Selamun aleyküm.
Aleykümselam Muaz abi.
Zeyd Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk abim.
Zeyd Hocam yirminci mektuptan devam ediyoruz. Nasipse bir kısa özet geçip ne dersi işlediğimizi anlattıktan sonra başlayalım istersen.
Abi yirminci mektup on bir kelimeden oluşan bir derstir. on bir kelimenin her birinden on bir ayrı bir müjdeden bahseder üstad. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehul hamdü yuhyimit olan zikrinin ayrı ayrı on bir kelimeyle on bir farklı müjde olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Biz bugüne kadar dört kelime işledik. Bugün Allah nasip ederse beşinci kelimeyi ve beşinci müjdeyi beraber işleyeceğiz.
İnşallah. Bu yirminci mektup bize nasıl tesir ediyor? Ehemmiyeti neydi? Biraz ondan bahsetsen.
Abi şimdi yirminci mektup nedir? İnsan mahiyeti itibariyle, Üstad diyor mahiyeti camiyeti itibariyle kainatın ekseriyle alakadardır. Birçok keşmekeşe de müpteladır diyor. Yani kainatın neresinde hangi olay olursa olsun insan etkilenir. Yani ruhi insan aciz ve fakr ile yoğrulmuş tabiri caizse ve envai çeşit belalara da musibetlere de maruzdur. Bu yüzden insan bir halaskara, bir dermana ihtiyacı oluyor. Çoğu zaman içinde boğulduğumuz meseleler oluyor, çıkamadığımız sıkıntılar oluyor. yirminci mektup ben, bence insanın yol haritasıdır. İnsana bu bahsettiğim meselelerden, sıkıntılardan, musibetlerden nasıl çıkacağını gösteren bir rehber hükmündedir. Eğer ciddi manada istifade edilirse, böyle enfüs dediğimiz tabirle idrak edilirse bu dersler hayatının her alanında, her noktasında sana ciddi bir yol gösterici olur.
Bir nevi maddi ve manevi yaralara bir şifa, bir halaskar, bir kurtarıcı gibi oluyor.
Aynen öyle.
Karanlık noktaları insanın bedenindeki, kalbindeki, ruhundaki karanlık noktaları aydınlatıyor. Zaten bunlar oldukça da insan hem dünya hem ahiret saadetini yakalamaya başlıyor.
Aynen öyle.
O zaman Bismillah deyip başlayalım Zeyd Hocam. Beşinci kelime lehul hamd, yani hamd ve sena, medih ve minnet ona mahsustur. Ona layıktır. Demek nimetler onundur ve onun hazinesinden çıkar. Hazine ise daimidir. İşte şu kelime şöyle müjde verip diyor ki.
Lehül hamdudan bahsedeceğiz Muaz abi o zaman bu derste.
Hı hı.
Şimdi biz insandan bahsederken demin dedik ya, insan aciz ve fakr ile yoğrulmuştur dedik Muaz abi. Şimdi insan aciz ve fakrla dolmuş, yoğrulmuştur derken aslında Cenab-ı Hakk'ın insanı halk etmesindeki gaye nedir? Kendini insanoğluna tanıtmaktır. Doğru mudur?
Evet.
Şimdi Cenab-ı Hak rezzak-ı mutlaktır, alimi mutlaktır, hakimi mutlaktır, gani mutlaktır. Doğru mudur Muaz abi? Şimdi insan da bunun e, zıttı olması lazım ki e, karşısındakini tanıyabilsin. Yani Cenab-ı Hakk'ı tanıyabilsin. Hem aciz ve fakrıyla hem de envai çeşit belalara, musibetlere maruz kalmasıyla oradan bir ihtiyaç arz oluyor. Bu ihtiyaç nedir? Ben acizsem kadiri bulmam lazım. Ben fakirsem gani bulmam lazım.
Hmm.
Doğru mudur?
Kendindekinin zıttını bulması gerekiyor.
Aynen öyle. Ancak bu şekilde zaten Cenab-ı Hakk'ı tanıyabiliriz. Vahid-i kıyasdan bahsetmiştik ya. İnsana en çok böyle bu aczini ve fakrını hissettiği noktalardan bir tanesi elindeki nimetlerin kaybolması ve o elindeki nimetlerin kaybedilme korkusu.
Bize en çok aslında sıkıntıya sokan meselelerden bir tanesi budur.
Evet.
Elimizdeki nimetleri kaybetmek ve elimizdeki nimetleri kaybetmeye noktasındaki korkumuz. İleriye dönük bir...
Devam korkumuz var. Yani devam edecek mi, <clears throat> etmeyecek mi, elimden alınacak mı, alınmayacak mı?
Aynen öyle.
Bu aslında nimetin kendi lezzetini de acılaştırıyor. Bu his, bu duygu.
Aynen öyle. Şimdi biz burayı çözersek bence mevzuyu inşallah çözmüş olacağız.
İnşallah.
Ee, bundan dolayı Lehül Hamdü'yü bu bapta işleyeceğiz. Yani bu pencereden bakacağız inşallah. Böyle bir tekrar geri alsak, orayı bir tekrar okusak abi.
Lehul hamd, yani hamd ve sena, medih ve minnet ona mahsustur. Burada bir şey var aslında. Şükürle hamd arasında bir fark var.
Evet.
Burada biraz şükrü değil de hamdı tanıtıyor sanki Üstad bize. Çünkü e, hamd şüküre göre çok daha geniş bir kavramdır. E, mesela sen bana bir şey verirsin, ben sana teşekkür ederim. Zaten şükür aynı kökten geliyor. Ama hamd kime, nereden, nasıl iyilik, güzellik, ihsan, ikram yapılmışsa bu sen, ben, kainattaki bir canlıdan tut bütün canlılara kadar, karıncasından tut ağacına kadar. Kime nasıl bir iyilik dokunmuşsa, bir güzellik dokunmuşsa bunların hepsinin tek kaynağının Allah olduğunu bildirir. Yani hamd deyince lehul hamd, zaten hamd ona mahsustur diyoruz.
Evet.
Hamd biraz daha geniş kavramda oluyor. Ha bu e, niye böyle bir fark var?
Hmm.
Bu çok daha güzel bir nimettir.
Hmm.
Bu çok daha külli bir şey, şükürdür. Çok daha külli bir tefekkürdür de aynı zamanda.
Hmm.
Mesela ben hep şu örnekle anlatırım. Düşün ki ben bir körüm. Benim ailemdeki de kör. Bizim genetik bir rahatsızlığımız var. Hepimiz körüz. on kişi, on beş kişi, yirmi kişi, artık kaç kişilik ailesen hepsi kör.
Hmm.
Şimdi hamd e, nasip oldu. Benim gözlerim açıldı.
Hmm.
Bu çok güzel bir şeydir.
Evet.
Senin gözlerinin açılması, artık dünyayı görüyor olman vesaire. Bunun bir daha artısı mesela şöyle düşün. Bütün ailemin, kardeşimin, annemin, babamın, şunun bunun hepsinin gözlerinin açıldığını düşün.
Hmm.
Bu sefer nimet çok daha küllileşti. Çok daha büyük bir seviyeye geldi.
Evet.
E şimdi kainatta da bu böyledir. Mesela benim yavrum yediriliyor.
Hmm.
Benim yavrumla beraber sen de yavrun yediriliyor, doyuruluyor.
Hmm.
Onun da yavrusu doyuruluyor. Onun da yavrusu ve bütün hayvanata kadar hepsinin yavrusu böyle yediriliyor, içiriliyor. Şimdi böyle külli bakınca çok daha nimetin değeri, azameti çok daha ön plana çıkıyor. İşte hamd daha çok bize bunu hatırlatıyor.
Hmm.
Yani mesela biz yemek yedikten sonra elhamdülillah deyişimizde aslında sadece beni doyurdun değil ya.
Hmm.
Beni doyurduğun gibi benim gibi bütün muhtaçları doyurdun sen. Yani ben sadece bana gözü vermedin. Benim gibi bütün yaratılanlara göz verdin. Sadece bana işitme değil, bütün yaratılanlara işitme verdin vesaire. Böyle olunca çok daha külli şükür oluyor ve daha güzel azametli bir tefekkür oluyor.
Külli bir şükür. Bir farklı veçi de şudur Muaz abi. Hamd ettiğinde sen nimetin kimden olduğunu biliyorsun.
Evet.
Bak diyor ki hamd ona mahsustur. Demek ki nimetler onundur.
Aynen.
Bak bir denklem kuruyor üstad. Hamd ona mahsustur. Bu bir. Hamd ettiğinde yani teşekkür ettiğinde, şükrettiğinde nimetin kimden geldiğini biliyorsun. Doğru mudur?
Hı hı.
O zaman nimetler onundur dedim. Sonra diyor ki hazinesi ise daimidir. Üçüncü soruyu soruyorsun, tamam mı? Diyorsun ki peki hazinesi nasıldır? Biter mi? Yok. Hazinesi daimidir, bakidir.
Burada kilit bir cümle var aslında.
Evet.
Hazinesi daimidir, bakidir. Bize en çok nimetin, işte şey sözü var ya, cennetin ebedi oluşu cennetten daha güzeldir der ya.
Aynen öyle. Zaten de
Nimetin sürekli nimetin kendisinden daha tatlı oluyor.
zaten ders de bunun üzerine biraz gidiyor abi.
Aynen öyle.
Hani dedik yani insan aciz ve fakr ile yoğrulmuş ve insanı en fazla sıkıntıya sokan meselelerin başında gelen konu da insanın nimetini kaybetmesi, elindeki nimetini kaybetmesi, kaybetmese bile bir gün kaybedeceğim korkusuyla yaşamasıdır.
Aynen öyle.
İşte bu ders onun çözümüdür. Yani bu nimetten kastım akıl da bir nimettir, mal mülk de bir nimettir, evlat da bir nimettir, eş de bir nimettir vesaire yani.
Aynen.
Hepsinin, hepsiyle biz aynı meseleyi, aynı korkuyu yaşıyoruz aslında.
Aynen. Ey insan! Nimetin zevalinden elem çekme. Çünkü rahmet hazinesi tükenmez. Ve lezzetin zevalini düşünüp o elemden feryat etme. Çünkü o nimet meyvesi bir rahmeti binahiyenin semeresidir. Ağacı baki ise meyve gitse de yerine gelen var. Nimetin lezzeti içinde o lezzetten yüz derece daha ziyade lezzetli bir iltifat-ı rahmeti hamd ile düşünüp lezzeti birden yüz derece yapabilirsin. İçi dolu dolu bir paragraf. Baştan alıp istersen biraz gidelim.
Şimdi ilk bir böyle emirle girdi diyelim.
Hı hı.
Ey insan, nimetin zevalinden elem çekme. Yani ben bir şeyi kaybettim. Ben evladımı kaybettim. Malını kaybettim. Gençliğini kaybettim. Karşına bu cümle çıkıyor. Diyor ki sen bir nimet mi kaybettin? Evet. Elem çekme. Ben burada sorarım ya niye elem çekmiyor? Benim elimden nimet gitti yani.
Aynen.
Benim elimden şu gitti bu gitti. Ben niye elem çekmeyeyim diye sorarım. Yani insan böyle kendisini de tefekkür etse.
Fıtri olarak sorar yani.
Evet. Niye elem çekmeyeyim ki yani? Ben buna üzülmem lazım. Sonra cevap geliyor. Çünkü
Rahmet hazinesi tükenmez.
ha yani diyor ki bak burada aslında şu var. Diyor sana bunu kim verdi?
Al.
Allah. Peki bu Allah dediğin varlık yani sınırlı mıdır? Hayır. Hazinesi sınırlı mıdır? Hayır. Rahmeti sınırlı mıdır? Hayır. Tekrar verebilir mi?
Ver.
Evet verebilir. Daha iyisini verebilir mi? Evet verebilir. Daha önce verdi mi? Evet verdi. O zaman diyor niye sıkıntı çekesin ki? Yani şöyle misal veriyorum Muaz abi. Bir çocuğa oyuncak veriyorsun. Sevine sevine gidiyor, tamam mı? Tam böyle derenin yanından geçerken elinden düşüyor çocuğun oyuncağı. Görüyorum ağlıyor. Diyorum ki kim verdi sana bu oyuncağı? Niye ağlıyorsun? İşte oyuncağım düştü. E, kim verdi sana bu oyuncağı? Muaz abi verdi. E, Muaz abinin oyuncakçı dükkanı var ve çok zengin ve çokça cömerttir.
Bir daha verir.
Yani gitsen daha iyisini de verir sana belki.
Aynen.
Hatta senin ağlamana binen belki iki tane verir sana.
Daha iyisini verir.
Doğru mu? Doğru.
Aynen.
Diyor buna iman et işte. Yani burada Muaz abi e, işin kurtarıcı noktası ne biliyor musun? Allah hakkında hüsnü zannı olmak.
İşin bir diğer tarafı hani biz hep deriz. Cenab-ı Hakk'ı tanımayışımızdan, e, hakkıyla iman etmeyişimizden kaynaklı bir problem bu.
Hmm.
Yani sen Cenab-ı Hak mesela burada e, çünkü rahmet hazinesi diyor. Mesela rahmet hazinesinde seçtiği kavram üstadın rahmet kelimesi.
Hmm.
Rahmet kavramını bilirsen, onun hazinesini bilirsen zaten elem çekmez. Mesela ben şöyle düşün, bilgisayarımda bir tane çok önemli bir dosyam var. Ben bu dosyam kaybolmasın diye yüz tane kopya yaptım. Bu kopyalardan biri silinirse hiç umurumda olmaz. Çünkü var, bir sürü var zaten. Şimdi sen Cenab-ı Hakk'ı tanırsan, onun rahmetini bilirsen ve onun rahmetine binaen sana tekrardan vereceği hazinesini bilirsen ki onun hazinesi vermekle tükenmez, artar. Onda öyle yani mesela biz insanlarda harcadıkça azalır.
Evet.
Biz harcadıkça azalır. Ama Cenab-ı Hakk'ın hazinesi farklıdır. Mesela bir kavun çekirdeği bir tanedir. Sen onu ekersin, yeni bir kavun çıkar. O kavun içinde on binlerce çekirdek var. Onun hazinesi harcadıkça daha fazlalaşıyor. Bizimki tam tersi. Allah'ı tanır isen, bak rahmeti dedik ya üstad.
Evet.
Ben mesela benim evladım bir şey kaybetse, üzülse, ağlasa ben de üzülüyorum. Onun o üzüntüsünü gidermek için o eksikliğini gidermeye çalışırım, vermeye çalışırım. Yani daha iyisini vermeye çalışırım.
Evet.
Ben böyleyken bana bu rahmeti veren benden çok daha fazla rahmetlidir. Bana da evladım. Ha bunu yakin bir şekilde bilir isen zaten enfüsi tefekkürle oraya ulaşırsın.
Aynen öyle. O nimetin zevalinden elem çekmezsin.
Çekmezsin, tüken, tükenmesinden korkmazsın yani.
Aynen öyle.
Ve diyor ve lezzetin zevalini düşünüp o alemden feryat etme. Yani sadece gitmesi değil Zeyt Hocam, şey de var.
Zev yani gidecek ihtimali.
Ha, tevehhümü, zeval dahi yani elem veriyor.
Evet. Evet.
Yani bazen çok mutlu olduğun anlarda aklına bir anda ya bitecek bu anda düşüncesi geldi mi o mutlu anın acılaşmaya başlıyor.
Hmm.
Yani o anda bile tam lezzet alamıyorsun. Ondan da elem çekme, düşünme diyor, feryat etme diyor. Çünkü o nimet meyvesi bir rahmet-i binahiyenin semeresidir.
O lezzetin zevalini düşünüp elemden feryat çekme. Niye elemden feryat çekmeyeyim? Yani bu tevehhümü niye yapmayayım ben? Çünkü o nimet meyvesi bir rahmeti binihayenin semeresidir. Yani bir ağaç düşün. O ağaçta meyveler var, tamam mı? Meyveyi kopardın, yemek nasip olmadı.
Hı hı.
Sana diyor ki korkma, yani bu ağacın meyvesi bitmiyor. Bitmez yani. Ha.
Bir daha yerine bir tane çıkıyor.
Semeresi bir nihayedir yani nihayetsiz bir semeresi var bu.
Aynen. Aynen öyle. O ağacı baki, o ağacı baki ise meyve de gitse de yerine gelen var. Nimetin lezzeti içinde, burası da ayrı bir nokta.
Evet.
O lezzetten yüz derece daha ziyade lezzetli bir iltifat-ı rahmeti hamd ile düşünüp lezzeti birden yüz derece <clears throat> yapabilirsin.
Çok önemli bir kısımdır bu.
Aynen.
Nimetin e, kendisinden daha fazla lezzetli olan şey o nimeti sana verenin sana olan merhameti.
Aynen.
Yani senin bunu tefekkür etmen, bunu düşünmen. Yani şimdi mesela diyelim ki ne oldu? Cenab-ı Hak bana ne nasip etti? Görmeyi nasip etti diyelim, tamam mı? Sen demin dedin ya görme hissi, işte görme özelliği.
Hı hı.
Görmeyi nasip etti. Bu görme özelliğinden daha fazla bana lezzet veren şey Beni gören, bana merhamet eden, beni tanıyan bir zatın varlığıdır. Yani onun beni sevdiğini bilmek, tamam mı? O verdiği nimetten daha büyük bir nimet oluyor.
Aynen. İltifatı, rahmeti bilmen çok daha büyük bir nimet oluyor.
Aynen öyle.
Hani şey gibi hep benzetme yaparız ya. Elmayı ben sana versem güzeldir, lezzetlidir, yersin.
Hmm.
Tadına da bakarsın. Ama o elmayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana verse o elma elma olmaktan çok daha güzel olur.
Çok daha. Aynen.
Yani onun sana olan iltifatı o elmadan aldığın lezzetin bin katı üstüdür.
Yani veren verdiği şeyden daha kıymetlidir.
Çok çok daha. Çünkü verdiğin şeyi seviyorsun ya.
Evet.
Onun ve onun gibi hadsiz hazinenin tek sahibi odur. O ondan çok daha güzeldir. O yüzden Üstad diyor, onu bulan her şeyi bulmuştur.
Her şey bulur.
Onu bulmayan hiçbir şey bulmamıştır.
Şimdi mağaza burada şöyle bir varta var. Şeytanın şöyle bir vartası var. Nedir o abi? Biz niye burayı göremiyoruz bu hamd meselesinde? Üstad da bir yerde diyor ya, nimet umumi olunca sanki mecburiymiş gibi oluyor.
Evet.
Mesela göz nimeti. Herkeste var.
Kıymette düşüyor sanki.
Evet, sanki olmak zorundaymış hissiyatına kapılıyorsun.
Aynen.
Güneş. Herkes için var. Olmak zorundaymış hissiyatına kapılıyorsun.
Aynen.
Yani burada bizim özellikle enfüsi bir şey yapmamıza gerek yok. Yani enfüsi bir nimet üzerine yoğunlaşmamıza gerek yok abi. Spesifik bir nimet üzerine yoğunlaşmamıza, spesifik bir nimet üzerine yoğunlaşmamıza gerek yoktur.
Aynen.
Göz nimeti. Gözü olmayan var mı?
Var.
Var. Bitti, mukayese yapabilirsin.
Aynen.
Yani bu demek ki sana özel verilmiş bir nimettir.
Aynen. Hatta Üstad diyor ki nimetin külli olması, umumi olması o nimeti daha da güzelleştirir diyor.
Hı. Hı.
Yani aksi durum çok daha çirkin, eneli, bencil, egoist bir tavırdır.
Hı. Aynen.
Bir tek bende olsun. Fıtratı bozulmamış bir insan kendisine verildiği gibi herkese verilmesinden çok daha hoşlanır bir nimetten.
Hı.
E bu da nimetin küllülüğünü görünce çok daha fazla mutlu olur. Yani e, bu nereye bakarsan, hangi nimet cinsinden bakarsan bu böyledir. İşte hamd bize onu da öğretiyor.
Hı.
Devam ediyor Üstad. Nasıl ki bir padişah-ı zişanın sana hediye ettiği bir elma lezzeti içinde yüz, belki bin elmanın lezzetinin fevkinde bir iltifat-ı şahane lezzetini sana ihsas ve ihsan eder.
Evet.
Öyle de lehul hamd kelimesiyle, yani hamd ve şükür ile, yani nimetten inamı hissetmekle, yani münimi tanımakla ve inamı düşünmekle, yani onun rahmetinin iltifatını ve şefkatinin teveccühünü ve inamının devamını düşünmekle nimetten bin derece daha leziz manevi bir lezzet kapısını sana açar. Nimetteki inamı görmek lazım. Şimdi bak, inamla minim aynı şey değil.
Nimetteki inam senin o nimete olan ihtiyacını görmen lazım. Yani burada sen nimetleniyorsun.
Hmm.
Bunu bilmen lazım. Nimetlendiğini bilmeden nimeti vereni göremezsin.
Hmm.
Ha, aczini de bilmeden
Nimetlendiğini bilmeden den kastın şu mu Muazzam abi? Yani bu zaten olmak zorundaymış bakış açısı, doğru mudur?
işte bu nimetlendiğini bilmiyorsun sen. Ben mesela bir yer
Veya ben aklımla kazandım. Ben bunu elde ettim.
gibi zaten verilmesi lazım.
Hmm.
Zaten zorunludur gibi e, aczini ve fakrını bilmeden, ne kadar aciz ve fakir olduğunu bilmezsen, bunun idrakine varmadığın müddetçe nimetlendiğini fark edemezsin. Ha, nimetlendiğini fark etmedikçe de sana o nimeti vereni fark edemezsin. Önce onu bilmen lazım. Bir ara mesela bir abi, biz merdivenden çıkıyorduk. Dedi ya bir gözün kıymetini anlamak için siz de dedi yukarı çıkana kadar gözümüzü kapatıp çıkalım dedi.
Hmm.
Kapıyı bulana kadar, merdivenden yürüyene kadar, yani o gözün kıymetini ben belki on dakika sürmedi. üç beş dakikalık bir yürüyüştü.
Hmm.
Gözün kıymetini orada anladım. Mesela bunu bir dene yani. Gözünü kapat. Bir saat bir yaşamaya çalış. Çarşı içinde, evinin içinde. Anlarsın kıymetini. Ya da kulağını kapat. Bir sesleri almamaya çalış. Ya da dilini kapat, konuşama, derdini anlatama, mukaleme edeme. Bak kıymetini nasıl anlıyorsun. Ha bir de bunların sevdiklerinin üzerinde olduğunu düşün. Anneni mi çok seviyorsun? Annenin görmediğini düşün, duymadığını düşün, konuşamadığını düşün.
Hmm. Çok da elem verici bir şey.
E şimdi acizini bildiğin zaman, aczini hissettiğin zaman, fakrını hissettiğin zaman ya diyorsun demek ki ben nimetlerle donatılmışım. İnamı gördüm.
Evet.
Benim bu nimetleri bana veren de bir zat olması lazım. Ha bu zatını görüyorsun. Ha bu zatın da hadsiz rahmeti var. Hadsiz hazinesi var. O zaman ben neyden korkayım?
Hmm.
Zaten onu bulmuşum.
Zevalinden korkmazsın o zaman.
Hiç korkmaz. Abi neyin zevalinden kork? <clears throat> O zatı kaybetmekten kork.
Aynen öyle.
Çünkü sen onu kaybedince her şeyini kaybedeceksin.
Hmm.
Çünkü her şey bir tek onundur. İşte ona dedi ya, Sena ve Medih millet yalnız onadır. Ona mahsustur. Başka kimse de yok. Sana hiç kimse hiçbir şey veremez.
Muazzam nimeti nimet yapan şey de münimdir. Ne demektir yani münimdir? Şöyle mesela mal mülk bizim için bir nimettir değil mi abi?
Evet.
Şimdi o mal mülkün sana lezzet verebilmesi için ki mesela bunu gözümüzle görüyoruz, müşahede ediyoruz. Eğer mal mülk kendisi bizzatihi mutluluk sebebi olsaydı herkese mutluluğu verirdi. Doğru mudur?
Aynen öyle.
Veya sağlık bizzatihi mutluluk sebebi olsaydı sağlıklı olan herkes mutlu olurdu. Bunun gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Ben buradan anlıyorum ki bunların zati olarak mutluluk verme özellikleri yoktur. O zaman ben şunu diyeceğim. Demek ki nimetteki lezzetin sebebi nimetin kendisi değil, nimetin arkasında gördüğün esas nimettir.
Aynen öyle. Onu buldun mu nimetleniyorsun.
Aynen öyle.
Bak şeydir. Mesela Cenab-ı Hak sana dışarıda bir lezzet yaratmış.
Hmm.
Tamam mı? Nimetlerde bir lezzet yaratmış. Elmada, armutta, kebapta, köftede vesaire bir lezzet yaratmış. Ama sendeki dil olmasa o lezzetlerin hiçbir kıymeti yok.
Hı.
Sana da o lezzeti tadabilecek bir dil vermiş.
Hmm.
Doğru mudur?
Evet.
Şimdi ikisini birleştiren, iktiran ettiren, bir araya getiren Cenab-ı Hak'tır.
Evet.
Ha bu dilin arkasında da mesela sana bir ruh haleti vermiş, kalp haleti vermiş. Mesela psikolojin bozukken en güzel yemeği dahi yersen yine lezzet alamazsın.
Lezzet alamaz.
Kusasın gelir, yesin gelmez.
Hmm.
Şimdi bunların hepsini bir araya getirebilecek tek kişi var, tek bir zat var. O da Cenab-ı Hak. Ve her şey O'nundur. Sen onu buldun mu her şeyi bulmuş oluyorsun.
Her şey. Evet.
Onu kaybettin mi her şeyi kaybetmiş oluyorsun. Hamd işte bize bunu hatırlatıyor.
İşte diyor hamd inamın devamını düşünmekle nimetten bin derece daha leziz manevi bir lezzet kapısını açar. Yani zeval diye bir şey kalmıyor senin için.
Yani işte şey zannediyor hani haşa Cenab-ı Hakk'ın bizim hamdımıza ihtiyacı olduğunu zannediyor.
O nimet. Hayır, bizim ihtiyacımız var.
Bizim ihtiyacımız var. Sana hatırlatıyor. Çünkü onun bir şeye ihtiyacı o samettir. Her şeye, herkes, her şeyle ona muhtaç. O hiç kimseye, hiçbir şeye muhtaç olmayandır. İşte hamd sana o müthiş rahmet hazinesini hatırlattığı için, o zatı hatırlattığı için, sürekli nimetin devamını düşündürttüğü için sana nimettir hamd.
Evet.
İşte bazen diyor ya hamdimize de hamd etmek lazım.
Aynen, onu da kazasın.
Hamd edebildiğine de hamd etmek lazım diyor. Bu böyle silsile halinde giderdi. Cenab-ı Hak bizi hamdi anlayıp, idrak edip hayatında yaşayanlardan eylesin.
Amin. Yani gerçekten biz hani hamd meselesini ciddi manada hayatımıza derc ettirebilirsek Muaz abi, bu bahsettiğimiz başta nimetin zevalinden ve zeval korkusundan ciddi manada kurtulmuş oluruz.
Aynen.
İnşallah bu ders de ona bir vesile olur diyelim.
Çok da önemli bir mesele Zeyt Hocam.
Evet.
Mesela Kur'an'ı ilk açtığın zaman Bismillahirrahmanirrahim diyorsun, Elhamdülillah başlıyorsun.
Evet.
Cenab-ı Hak ilk kelimeyi onu koymuş yani. Çok çok önemli mesele.
Hmm. Aynen. Cenab-ı Hak istifade edebilmeyi nasip etsin.
Amin.
Hayatımıza dediğim gibi derc edebilmeyi nasip etsin inşallah.
Amin.
O zaman bir dahaki müjdemizde görüşmek üzere diyelim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.